Evet, Gunners Crew'den Ethem ve Ömer. F C Las Vegas'tan Yavuz Özbey ile birlikteyiz. Beyler, altı altı bitti maç. Güzel bir maç oldu gerçekten. F C Las Vegas'ın bariz bir üstünlüğü vardı açıkçası. İlk dakikadan iki gol buldular. Sonra maça ortak oldunuz. Neler söyleyeceksiniz Ethem, senle başlayalım.
Ee, açıkçası rakip bizden çok çok daha iyi oynadı. Onu kabul etmek lazım. Ee, maçın çok büyük bölümünde yüzde yetmiş sekseninde bizden iyi oynadılar. Ama e, o son anlardaki belki de geride olmanın verdiği bir gazla, bir itici güçle e, bir şeyler yapmaya çalıştık. Yüklendik, bastırdık, beraberliği de yakaladık. İnanıyorduk ama e, rakip hakikaten iyi oynuyor bizden. Kabul etmek gerekiyor. Özellikle Yavuz abim e, çok hareketli, hızlı, dinamik. Onu durdurmakta zorlandık ama e, berabere bitti. Dostluk kazandı diye düşünüyorum. Kendisi de burada yanımda kucaklaşıyor zaten. Ee, söyleyeceklerim bunlar.
Teşekkürler Ethem. Yavuz, sen neler söyleyeceksin peki?
Vallahi çok güzel bir maçtı, zevkli bir maçtı. Centilmenlik ve arkadaşlığın üst düzey olduğu bir maç. Arkadaşları da tebrik ediyorum. Güzel takımları var. İnşallah her şey gönüllerine göre olur. Eyvallah. Bu kadar. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkürler. Teşekkürler Yavuz. Ömer, sen neler söyleyeceksin?
Abi ben öncelikle söylemek istediğim bir şey. Ee, her maç aynı başlıyoruz ve bunun e, çaresini bulamıyoruz. Hep sonradan, yani eğer bizden iyi bir takımla karşılaşıyorsak buna göre top oynamamız lazım. Buna göre kadro çıkarmamız lazım. Buna göre inanmamız lazım. Baştan belliydi. Ee, yani Yavuz abimi zaten daha önceden de tanıyorum. Beraber top oynamışlığımız da var. Zaten sıralamadaki yerleri de belli. Yani biraz labaliydik ilk başta başladığımızda. Rakibimizi ciddiye almamız lazım. Geçen maçta on beşe ikilik bir galibiyet almış olabiliriz. Neyse. Yani o, o takımın seviyesiyle bu takımın seviyesi zaten sıralamadan da bellidir. Ee, başka ne diyebilirim ki? Yani bazı şeyleri değiştirmemiz lazım. Buradan da kaptanıma sitem e, ediyorum bir ko-, bazı konularda. İnşallah beni dinler. İnşallah beni e, sayar, sever.
Ethem buradayken o zaman hemen cevabını alalım senden, neler diyeceksin?
Yani sonuçta bu takımda her doğruyu ben göreceğim diye bir şey yok.
Dikkate alır inşallah.
Kardeşlerim de gördüklerini bana söyleyecekler. Ben de ona göre önlemler alacağım tabii. Bu takım hepimizin takımı olduğu için söz sahibi de hepimizindir tabii. Bir şey diyemem tabii. Haklıdır.
Bir, bir şey daha, bir şey daha söyleyeceğim.
Beyler.
Ee, Yavuz abimin takımı gerçekten çok iyi. Hakkını vermek lazım. Gerçekten çok iyi. Ee, sanıyorum ki ve de ümit ediyorum ki playoff'larda en büyük rakiplerimizden biri olacak.
Allah razı olsun. Sizi de öyle.
Beyler, puanlar bölüşüldü.
Hayırlısı.
Bir puan ikinize de hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Eyvallah.